iki bin yirmi beş yılının enlerine hoş geldiniz. Bu ikonikleşen enler TWİTBURC imzasıdır. iki bin yirmi beş yılını enleri Tweetburç'tan dinlemeden yıla başlamak en başta size yakışmaz. Şimdiden hepinize mutlu yıllar diliyorum ve TWİTBURC ikonikleşmiş enleri başlasın o zaman. iki bin yirmi beş yılının en ama en değeri bilineni Koç burcu olacak ve her yerde takdir toplarken kimi, neden, niye koruduğunu o kadar şeffaf bir şekilde ortaya koyacak ki Koç burcu emeklerinin karşılığını hem alacak hem de otuz Mart'tan itibaren geçmişi geçmişte bırakıp yeni bir döngüyü başlatacak. Sevgili Koç burçları, vizyon ve illüzyon gezegeni Neptün sıfır derecede, yani ilk burçta, sizin burcunuzda size ilkleri başlatırken dünyaya da devrimler yaptıracak. Hazırsanız iki bin yirmi beş sizin için başlıyor, bilginize. Sevgili boğa burçları, iki bin yirmi beş yılında öncelikle bütün dertlerinizi geride bırakıyorsunuz. Ama ilk derdiniz ekonomi, para, kariyer, iş ve işle ilgili sorunlar. Biliyorum ki siz gururlu ve mağrur bir burçsunuz. Tam yedi yıldır Uranüs'le baş etmek zorunda kaldınız. O kadar yoruldunuz ki benim de içim çekildi. Sizin ne çektiğinizi en iyi yazan bilir, unutmayın. Her gün yazdım. Çilenizi, derdinizi, sıkıntınızı, arkanızdan iş çevirenleri, neyse üstünü çizelim. yedi Temmuz'dan itibaren Uranüs'ü İkizler Burcu'na uğurluyoruz. Hayat sizin için yeni bir perde aralıyor. Önce paralar, geçmişteki sorunlar gidiyor ve en mutluluğu yakalayanı siz oluyorsunuz. Unutmayın. Sevgili ikizler burçları, devrimler yapmalısınız. Stalin sizin yanınızda esamesi okunmaz olacak. Devrimleri siz yaparken çevrenizdekileri çok şaşırtacaksınız. En başta size liderlik yapacak. Yıl içinde ara ara bizi sinirlendirse de Trump öncülük yaparken, ki o da bir ikizler burcu, hemen şöyle bir dedikodusunu da yapalım. O olmazsa dedikodu olmaz. İkizler burcunun işi rast gitmez der. iki bin yirmi beş yılında yedi Temmuz'da perde aralanıyor. Sahneye siz çıkıyorsunuz. Devrimler yapıyorsunuz. yedi Temmuz'da sadece Uranüs burcunuza beş ay gel- gelecek ama beş ay öncesinden etkisini hissedecek. Kararları böyle ka ka tak tak alacaksınız.
Böyle bu ses nasıl bir ses biliyor musunuz? Ben haklıydım ve önüme bakıyorum. Sesi gibi de duyabilirsiniz. Böyle kutu açarken böyle tıkır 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 sesler var ya. Hayat size bunun gibi enteresan kararlar aldırırken bazı şeylerin de başlangıcı olacak sizin için. En başta ilişkiler. Hani ben sevmiyorum, aşık olmuyorum, kimseye güvenmiyorum. O ikizler burçları, bekliyorum sizi yıl içinde sosyal medya hesaplarıma. Biz hep buralardayız, unutmayın der. iki bin yirmi beş yılının zirvede yaşayanı ikizler burcu ilan ederim. Ve diğer burca geçiyoruz. Sevgili yengeç burçları. Böyle hani böyle ışıltılar, pırıltılar, güneş açar, gökkuşağı geçer. Böyle ılık bir esinti gibi gökyüzü size doğru akıyor. Bu yedi gezegenin iki bin yirmi üçte hareketine hızlı ve yavaş olarak eşlik etmiştik. Ama iki bin yirmi beş yılında dört gezegen burç değiştirirken öncelikle ilk burçta toplanması diğer öncü burçların elinden tutarken yengeç burcunu da ışığını parlatacak. Evet, doğru duydunuz. O yengeç burçları evde iki bin yirmi beş yılında oturmayacak. Gezecek, toparlayacak kendisini, o kırgınlıklarını, küskünlüklerini geride bırakacak. O eski alıngan yengeç burcundan eser kalmayacak. Işıltısı, göz kamaştıran tarafı, barışçıl tarafı on Haziran'dan itibaren burcunuzda yücelecek, Jüpiter'le söz konusu olacak. Şimdi diyeceksiniz ki arada, sana ne oldu Zeynep? iki bin yirmi beş teması bu hocam. <laughs> Benimle hiç ilgisi yok. Coşku, patırtı, gürültü, kararlar, dünya sokağa dökülecekse ve daha önce hiç olmamış şeyler olacaksa, iddiası büyükse, daha önce insanlık bunu yorumlayamamışsa, yaşamamışsa, ben de yengeç burçlarının ışıltısını anlatırken Jüpiter yengeçte en başta yengeç burçların ekonomik konularıyla, gönül kırgınlıklarıyla ve birlikteliklerde o idare eden, idare etmek gibi hisseden tarafındaki yorgunlukları atmasıyla e, rahatlayacaklarına inanıyorum. Ve bunu da burcunuza taşınacak böyle hamur kabartma tozu gibi bir gezegen var. Adı Jüpiter. Kilo aldırabilir sadece sevgili yengeçler, ışıltınız artarak devam ediyor ve gerçekten köklü ilişkilere başlatacaksınız. Hani siz seversiniz köklü ilişkileri dedikten sonra iki bin yirmi beş yılının en ama en konuşulacak mı desek acaba, en delice seveni mi desek, hani inanılmaz şeyler yapacak ilişkisi için, sevdiceği için, aşkı için Evli aslan burçları, sizler de dahilsiniz bu yorumlarıma. Sizin için de geçerli. Eğer bir aslan burcuysanız, kendi işinizi kurmayı planlıyorsanız, işinizi ne kadar rahat ettiğinizi, sevdiğinizi, kendinize çalıştığınızı hissedeceksiniz. Uzun yıllardır akademik konularla uğraşıyorsanız ve bir türlü yüzünüzün gülmediğini düşünüyorsanız, işinize verdiğiniz emekle gurur duyacak ve kendinize müteşekkir kalacaksınız. iki bin yirmi beş yılında diyeceksiniz ki iyi ki sevdim, iyi ki bırakmadım, iyi ki zorlukların üstesinden geldim diyeceksiniz. Ve dolayısıyla duygularınız, kendinize inancınız, geçmişteki emeklerinizle sahiplenip sıkıca sarılıp yeni hayatınıza, özellikle bekar aslanlara delice sevsin diyor gezegenler ve on yedi Nisan'dan itibaren kalbinizin sahibiyle tanışabileceğinizi iddia ediyor. Yukarıdaki bir sağa bir sola geçmeyi planlayan o yirmi dokuz derecelerde zaman zaman dolanacak gezegenler efendim. Ve sevgili Başak Burçları, iki bin yirmi beş yılını belki de hani böyle hiç kimseyi toplamak zorunda hissetmeyen, ben artık bıraktım ortaya, herkes ne yapıyorsa yapsın diyecek, dünyayı sırtında taşıyor gibi hissetmeyecek. iki bin yirmi beş yılında yatırımlarından kazanacak, emek verdiği kimlerse geçmişinden onlardan karşılık alabilecek. Emek verdi, ya biz seni seviyoruz, sen çok iyi bir insansın sözlerini bolca duyacak. Ve en önemlisi ise çoluğundan çocuğundan, sevdiğinden, eşinden, ailesinden yüzü gülecek. Bu da bir yatırımdır, unutmayın. Aile en büyük yatırımımızdır. Zaten varlığımızdır. Ama Başak Burcu için konu çok ayrıdır. Kendisi altıncı burçtur diye sabahtan akşama ev temizlemiyor ama herkesin hayatını derleyip toplayıp temizlemeye çalıştığıyla ilgili hiçbir şüphemiz yoktu. Ta ki iki bin yirmi beşe kadar. iki bin yirmi beşte zaten yatırımlarının karşılığını alacak. İnsana yatırım yaptıysa oradan karşılık alacak. İşine yatırım yaptıysa oradan karşılık alacak. İlişkisine yatırım yaptıysa oradan karşılık alacak. O yüzden de emektar Başak Burçları, yatırımlarından kazanan iki bin yirmi beş yılında siz olacaksınız. Sevgili terazi burçları, iki bin yirmi beş yılında böyle prangalarını koparan, hiçbir kalıba sığmayan, hiçbir alanda duramayan, en önemlisi ise kendi doğruları bile değişen, o e, dengeyi bulmaya çalışma kaygısını bile yenip arkada bırakan, daha net, ilerleyen, arkaya bakmayan, ne oldu diye tartıp biçmeyen burcu kim olabilir? Gelsin terazi burcu. iki bin yirmi beş yılının dünyaya açılanı, en gezeni ya da en rahat edeni, en huylarını yöneteni gibi ona binlerce en hediye edebiliriz. Yüzündeki gülümsemesi E, hiç bitmeyeni sevgili teraziler siz olacaksınız. Sevgili akrep burçları, en hayatla barışanısınız. O kavganız, kızgınlıklarınız, öfkeniz, böyle kilitlenmiş, düğümlenmiş olaylarınız, hukuksal konularınız, yüzümü görüyorsunuz. Aynen böyle Arap saçı gibi hayatınızın içi, kafanızın içi, kuyruklar dolanıyor içeride. Bunların hepsi bitiyor. Tıpkı boğa gibi siz akrepler de rahat ediyorsunuz. Bir devrim gezegeni vardı. yedi yıldır dünyayı yere doğru devirdi. Aşağı doğru attı. En çok da bu akrep boğa burçlarının hayatının burnundan getirdi. Ama yedi Temmuz itibariyle akrep burçları da rahat ediyor. Ama en başta ise iki bin yirmi beşin otuz Mart'ı itibariyle geçmişten gelen sorunlar, adı neyse sevgili akrepler sizin için bunlar çözülmeye başlıyor. İnancınız artıyor. Kendi içinizde diyeceksiniz ki ilahi adalet çalışıyor ve dolayısıyla iki bin yirmi beş yılının hayatla barışanı, nefes alanı ve en önemlisi ise emeklerinin yer, yeri geldiğinde karşılığı alanı olacak sevgili akrep burçları. Sevgili yay burçları, hazır mısınız? Neye hazır mıyım diye soruyor musunuz? Hemen anlatayım. Her yerde siz konuşulacaksınız ama her yerde. Hani bilmiyorum, Trump mısınız, Putin misiniz, savaşlar mı bitiriyorsunuz, savaşları mı başlatıyorsunuz? Sabahtan akşama kadar sizi konuşacağız. Evde, ailede, akrabalarda, trafikte, yolda, bakkalda, sosyal medyada, neredeyseniz, yürüdüğünüz her yerde sizi konuşacağız. Alacağınız kararlar, kazanacağınız paralar, değiştireceğiniz araba, gezeceğiniz yerler. Yani iki bin yirmi beş yılında yaptıklarınızla dedikodunuzu, e, başarılarınızı, takdirleri toplayan siz olacağınıza göre iki bin yirmi beş yılının en popüler burcu yay burçları olacak. Sevgili oğlak burçları, hayat mucizelerle doludur biz görmesek de, biz anlamasak da çok şükür deriz. Başkalarının dertlerini ya da başkalarının olaylarında aman iyi ki Allah korusun diye savunuruz. Kendimizi koruduğumuzu zannederiz ama bilmeyiz ki çevremizden nice dertler, nice olaylar geçer ve biz bunun olmadığı için anlamayız. Ve sevgili Oğlak burçları, iki bin yirmi beş yılı sizi iyileştiriyor. O kadar iki, son iki buçuk yıldır o kadar çok şey yaşadınız ki büyüdünüz. O doğrunuzun üstüne başka bir doğru koydunuz. Etrafınızdaki eğriti olayları e, deyim yerindeyse dik durarak, kararlı durarak, en önemlisi boyun eğmeyerek elinizden geleni yaptınız. iki bin yirmi beş yılında mucizelerle karşılaşacaksınız. O kadar naifçe söylemek istiyorum ki bunu. Mucizelerle karşılaşacaksınız. Bu da olabiliyor muymuş? Bu bir şans mı? Bu bir kader mi diyeceksiniz. Hayatı sorgulayacaksınız. İnanmakta güçlük çekeceksiniz. Şükredeceksiniz. Biliyorum bu kelime biraz size garip geliyor olabilir, korkuyor olabilirsiniz ama İnanın mucizeler iki bin yirmi beş yılında sizi bir şekilde bulacak. Ama sağlıkta, ama ailede, ama kendi yatırımlarınızda, hayatın bir taraflarında bu üç yüz altmış beş gün boyunca diyeceksiniz ki gerçekten bu hayatta mucizeler var ve ben onu bu yıl yaşadım diyebileceksiniz. En önemlisi ise bir ebeveynseniz çocuklarınızdan yüzünüz gülecek sevgili oğlaklar. Sevgili kova burçları, iki bin yirmi beş yılının en yuvasını kuranı artık ev mi alıyor, eşyalarını yerleştiriyor. Ailesinden ayrılıyor, daha bireysel mi hareket ediyor? Yoksa evleniyor mu? Yoksa o seyyahlığını mı bitiriyor? Ya da kurumsal bir hayatta çalışıyor, işini kuruyor da o işi mi onun yuvası haline geliyor? Bir yere sıcacık kök salacaksınız. Bir yere ait hissedeceksiniz. Birilerini sahipleneceksiniz. Bir şeylerden vazgeçmeyeceksiniz. Sıkılmayacaksınız. İyi ki diyeceksiniz. Ve en önemlisi ise iki bin yirmi beş yılında o içinizde bir türlü dolduramadığınız duygu artık yerinizi bulma hissiyle yer değiştirecek. iki bin yirmi beş yılında en yuvasını kuran siz olacaksınız. Sevgili kovalar, hazır mısınız? iki bin yirmi beş yılının dilim bile artık böyle yirmi beş ne zaman geldi, yirmi dört ne zaman bitti? Aslında bunu balık burçlarına sormak lazım. Çünkü iki bin yirmi dört yılında Satürn balık burcunda hareket ettiği süre boyunca sevgili balık burçlarını burnundan getirdi. Evet, doğru okudunuz. Bu balık burçları havai değildir. Böyle çok da herkese kendini gösterme, ispatlamaya çalışan bir burç değildir. Onu biz genelde ağlamak, gözyaşı, duygusallıkla tanımlamaya çalışırız ama halbuki çok akılcıldır. En son söyleyeceğini söyleyen bir burçtur. Ve en önemlisi ise iki bin yirmi dört yılında yanlış yönlendirilmiştir. Kendini sıkışmış hissetmiştir. iki bin yirmi beş yılında mı? iki bin yirmi beş yılında otuz Mart'tan itibaren gezegenler balık burcundan çıkıyor. Hani şu yönetici gezegeniniz var ya sevgili balık burçları, Neptün dediğimiz. Hani sizdeyken olayları iyileştirecekti iki bin on ikiden bu yana. Ben bugüne sakladım biliyor musunuz? Çok da sabırlıyım sizin gibi. iki bin on ikiden iki bin yirmi beşe kadar Neptün'ün balık burcunda bir işe yaramayacağını kimseye söyleyemezdim. Artık elimi belime koyabilirim. Hem işin e, duayeni olma yolunda ısrarla doğrusunu, devrimlerini yapan, ısrarla her gün çalışan birisi olarak hem de sizin hayatınızda son on dört yıldır yaşadıklarınızı bir de dünyayı on beş kitaba sığdırdığıma göre son on beş yılda iki bin on ikiden bu yana doğru giden bir şey bulamadık. Yani Neptün balık burcunda ne size yaradı, ne bize yaradı, ne dünyaya yaradı. Bize sadece korku verdi. Şimdi Neptün Koç burcuna geçiyor. Neptün Koç burcunda Koç burcu düşüne dursun dedik, onu başta söyledik. Siz hesapları kapatıyorsunuz. Ne zaman, ne zaman <laughs> kapatıyorum o hesapları diye sorun. Şubat ayında efendim bütün gezegenler böyle böyle safları sıklaştırmış üst üste yan yana böyle Diye otururken dünyada seller, yağmurlar. Sizin dikkat edeceğiniz Şubat ayında ödem, sağlığınız, duygusal hezeyanlarınız ve tabii ki millete yine uymayacaksınız. Sizin için iki bin yirmi beş Mart ayında başlıyor. Ve hemen arkasında yirmi beş Mayıs'tan itibaren Satürn'e de güle güle diyorsunuz. Bir daha da artık herkes otursun düşünsün. Siz hesapları kapatıyorsunuz, özgürleşiyorsunuz ve öyle kapatıyorsunuz ki hiç kimseye de çıkar hesabı yaptırmıyorsunuz. Hatta şöyle bir cümlem var sizin için sevgili balık burçları, ters köşe yapacaksınız. Ama size de o yakışır ya. Ben inanıyorum balık burçlarına böyle ters köşe yapmak, hiç beklenmedik manevra yapmak, hele de izleyip izleyip son karar verip gitmek en çok balık burçlarına yakışıyor. Ve iki bin yirmi beş yılında yönetici gezegeniniz olarak adlandırdığımız Neptün'den kurtuluyorsunuz. Geçmiş olsun. Hesapları kapatanı balık burcu diyoruz ve iki bin yirmi beş yılı hepimize hayırlı uğurlu gelsin. Daha önce yaşamadık biz böyle bir yılı. Unutmayın. Döngüler üzerine kurulu astroloji referanslarla gider. Satürn evet daha önce Koç burcundan geçti. Neptün de Koç burcundan geçti. Ama bunların bir araya geldiği kaç yıl önceydi? altı yüz mu bulmuştuk Erol biz seninle? Hı, yani siz de anladınız artık benim kıymetlim bir ofiste Erol olduğunu artık yazarsınız. Onun da senesini kutlayın. Ve dolayısıyla altı yüz yılda bir yaşanan bu kavuşuma iki bin yirmi beş yılında el ele tutuşmasalar da, derece olarak bir dakikada buluşmasalar da aynı safta, aynı hızda, aynı burçta buluşmaları bile iki bin yirmi beş yılını çok farklı yapacak. Ne yapın yapın kararlı olun. Ne yapın yapın değişmekten korkmayın. Ama bunu yapamayacaksanız, inanmıyorsanız da o yola hiç girmeyin. Ya e, olduğunuz yerde kalın, konumunuzu koruyun ya da hayatı değiştirmek istiyorsanız acaba diye başlamayın. Kaybetmekten korkmayın çünkü iki bin yirmi beş yılı kaybedenler listesi de uzun olacak diyor. Hadi size minik dedikodu. Yıl boyunca beni yalnız bırakmayın. Sağlık varlıktır, sakın unutmayın.